Yoktur diye düşünüyorum. Belki farklı lokasyonlarına yollarımız düştü. Ama Ildır burada çok başka bir noktada yer alıyor. Dolayısıyla biz hem kültürel tarihi özelliklerini de biraz sizin vasıtanızla dinleyelim istedik. Hem de elbette ki orada vatandaşların sorun ve taleplerini de yine sizlerle birlikte dile getiririz. Bugün yine Çeşme'de bildiğimiz kadarıyla bir hareketlilik, bir hazırlık var. Doğalgazla ilgili bir hazırlık var. Yine Ildır'da beklentiler, talepler var mı? Oraya doğru gelecek mi? Onları da yine ilerleyen dakikalarda elbette ki konuşuruz ama önce şöyle keyifli bir sohbetle başlayalım. Tarihi, kültürel özelliklerini bir anlatalım isterseniz. Ildır'ı bir tanıyarak başlayalım.
Tabii ki. Ildır tarihi olarak milattan önce 3000 yıllara dayanan bir tarihi. Erythrai, 12 İyon kentinden biri. Ve önemli liman kentlerinden bir tanesi. Deniz yoluyla, ticaretiyle ünlü ve İyon döneminde o birliğe vergi veren en önemli 4 üyeden bir yerleşim yeri. Ve Ildır çeşitli uygarlıklara, sonrasında çeşitli uygarlıklara ev sahipliği yapmış. Bizans, Roma, ondan sonra Rumların bir dönem yaşadığı ve en sonunda Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü burada ruhu şad olsun, Saygıyla anıyoruz.
Rahmet.
1924 yılında mübadele anlaşmasıyla dedelerimizin, nenelerimizin Selanik'ten ülkemize göç etmesiyle şu anki yerleşik hayat devam ediyor burada.
Orada başlamış oldu. Bu da yüzyıllardır orada hayatın olduğu ve yaşamın da devam ettiği bir coğrafyadan bahsediyoruz aslında, değil mi? Yaşayan bir toprak hazinesi.
Yaşayan bir toprak ve şöyle bir özelliği var. Dediğim gibi Ildır'da nefes alışverişi, yaşam hiç bitmemiş. Uygarlıklar değişmiş ama o yaşam değişmemiş. O sokaklar her daim insan görmüş, insan yaşamı olmuş. Tarımsal faaliyetleriyle, deniz ticaretiyle, balıkçılığıyla, kültürüyle, dünden bugüne Ildır bir aşk kentidir, bir sevgi kentidir. Neden derseniz, çünkü ben Ildır'ı gül bahçesine benzetiyorum. Evet, arkeolojik sit ve iyi ki de arkeolojik sit olarak korunuyor bu halde.
Tabii bozulmamasını sağlıyor aslında.
Bazen tabii bozulmamasını sağlıyor. Bazen vatandaşlarımız haklı olarak talepleri oluyor tabii ki. Ama Ildır'ın o güllerin de dikeni olmalı. Gül kendini korumalı.
Evet, o güzellikleri korumak için de bazen o dikenlerin de olması gerekiyor.
Tabii ki. Tabii ki.
Şimdi turizme katkılarını da biraz konuşalım.